Bir Buçuk Pedal'dan herkese merhaba. Bugün tura çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz?
Kos'a gidiyoruz.
Kos'a vardık. Bayağı bir kuyruk var. Bir Buçuk Pedal'dan herkese merhaba.
Merhaba, günaydın.
Günaydınlar. Bugün tura çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi arkada bisikletlerimiz var, çantalarımızı yükledik. Kamplı bir tur olmayacak. Otelde konaklayacağız. Ama güzel bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Kos'a gidiyoruz.
Kos'a gidiyoruz, evet. Şimdi bisikletleri yükleyeceğiz araca. Rotamız Bodrum olacak. Bodrum'da bir gece konaklayacağız. Yarın feribotla Bakalım Kos'ta bizi nasıl maceralar bekliyor.
Yarın feribotla Kos.
Özlem de ilk defa yüklü bir bisikletle <laughs> sürüş yapacak.
Evet.
Artık sana turcu diyebilir miyiz?
Bence diyebilirsiniz.
<laughs>
Artık turlar benden sorulur. Bu tur öğrencilerime gelsin.
Güzel bir yolculuğun ardından Bodrum'a vardık. Otelimize yerleştik. Otele yerleşmeden önce Bodrumlu dostlarla görüştük. Bodrum Bisiklet'in sahibi Levent abimle kısa bir sohbet ettik. Gökova Bisiklet Festivali'nin bana kazandırdığı abilerden, dostlardan bir tanesi. Sağ olsun burada bir ihtiyacımız olduğu zaman, Bodrum'da bir ihtiyacımız, Muğla'da bir ihtiyacımız, hatta Gökova sınırları içerisinde herhangi bir ihtiyacım olduğu zaman hemen yardıma koşar. Ben de bir ziyaret ettim kendisini. Güzel sohbet ettik. Bodrum Bisiklet'in yeni tadilatı yapılmış dükkanında. Çok güzel olmuş gerçekten arkadaşlar. Bodrum'a geldiğinizde Bodrum Bisiklet'i mutlaka ziyaret etmenizi öneririm. Feribotun kalkacağı iskeleyi de şöyle bir göz gezdirdik. Muhtemelen otoparka park edeceğiz aracımızı. Sonra bisikletlerimizi atlayacağız. Bisikletle birlikte feribota bineceğiz ve Kos maceramız başlamış olacak. Şimdi hazırlanıp merkeze doğru, Bodrum merkeze doğru çıkacağız. Bir şeyler yiyeceğiz. Biraz merkezde gezineceğiz. Sonra da dinlenmeye çekileceğiz artık. Yarın Kos'ta görüşmek üzere.
Herkese günaydın. Biz kalktık. Sabah 6'da bavullarımızı topladık. Çantalarımızı, bisiklet çantalarımızı. Şimdi Kos feribotu için limana doğru gidiyoruz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun, Bodrum'da 4 tane kapı varmış, gümrük kapısı. Feribotunuzun nereden kalktığını mutlaka tam olarak öğrenin. Biz dün limana bakmaya gitmiştik aracı nereye park ederiz diye. Ancak feribotun oradan kalkmadığını fark ettik bilete bakınca. Siz de Kos'a giderseniz eğer aldığınız feribotun hangi limandan kalktığını mutlaka aldığınız acentaya sorun. Biz şimdilik yavaş yavaş tıngır mıngır limana doğru ilerliyoruz. Hava güzel, keyifler yerinde. Güneşli, sıcak bir gün olmasını bekliyoruz. Rüzgar da yok. Feribot yolculuğu için de her şey mükemmel. Özlem de gördüğünüz gibi arkadan geliyor.
Çantaları taşımaya çalışıyordu.
<laughs> Çantalar biraz ağır geldi Özlem'e. Ama sıkıntı yok şimdilik.
Feribota bindik. Check-in işlemlerini tamamladık. Pasaport kontrolünden de geçtik. Bisikletleri de feribotun arkasına bağladık. Bakalım güzel bir yolculuk bizi bekliyor.
Evet, deniz de sakin, hava sakin. Benim için önemli olan buydu.
Aynen aynen. Rüzgar olmaması senin için.
<laughs> Rüzgar yok. Güzel.
Rüzgar yok. <laughs> En güzeli o değil mi?
<laughs>
Yoksa biraz korkutucu olabiliyor. Birden fazla feribot var burada geldiğiniz zaman. Hatta biz önce <laughs> yanlış feribota binmişiz şimdi.
Evet, İlk bulduğumuz feribota atladık.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hadi bakalım.
Bakalım neler bekliyor bizi. Kos'a vardık. Şimdi gümrükten geçmek için bekliyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı bir kuyruk var. İlk bindik biz feribota ama bisikletleri sökmek için biraz uğraştığımız için son indik. Dolayısıyla gümrük kuyruğunu bu şekilde bekleyeceğiz. Sonra Kos'a giriş yapmış olacağız. İlk olarak bir otelimize gideceğiz. Eşyaları bıraktıktan sonra küçük bir gezi yapacağız bisikletlerimizle. Evet, sonunda Kos'tayız. Check-in'leri yaptık. Pasaport kontrollerinden geçtik. Sorunsuz bir şekilde. Şimdi Kos'ta ufak ufak sürmeye başladık. Güzel bir bisiklet yolu var Kos'un. O bisiklet yolundan otelimize doğru gidiyoruz.
Tırmanıyoruz. Özlem tabii önden önden gidiyor. Enerjisi yerinde. Manzara muhteşem. Bakın.
Evet, çeşitli tehlikeli denemeler yapıyoruz şimdi. Aşağıda güzel bir koy olduğunu öğrendik. Gelenler var en azından. Çok dik, bisikletle çok inmeye müsait bir yer değil ama merakımızı da cezbetti. O yüzden yavaş yavaş inmeye çalışıyoruz. Özlem bir keşif yapıyor aşağıda.
Keçi miyim acaba ben?
Evet, koya ulaştık. Değer mi bilemedim. Onca mücadelenin ardından buraya geldik. Çok da böyle hayalimizdeki gibi bir yer <laughs> çıkmadı. O kadar inmeye <laughs> değdi mi bilmiyorum.
Değmez.
<laughs> Nasıl çıkacağız?
Cevap veremedim.
<laughs> Vallahi bayağı bir arkadaşlar saçma sapan bir yerden girdik buraya.
<laughs>
Şöyle arkamdaki kayalıkları görebilirsiniz. Şu arkada şöyle bir keçi yolu var, evet.
Şurada da bir keçi var. Keçi yolundan geliniyor. Şöyle gelenleri de görebilirsiniz. Bayağı dik. Çıkarken de bir hayli zorlayacak bizi ama işte görmeden de edemedik. Merak ettik. Herkes inince dedik herhalde bir şey var. Biz de inelim. <laughs>
Ya meraktan. Tırman Harun, tırman.
Elektrikli bisikleti yok ki. Sürsün garibim.
Bence yokuş gayet rahattı ya.
Elektrikli bisikleti olmayanların boynu bükük. Gereksiz koy ziyaretinin ardından <laughs> hemen tepede indik. Arkadaş bizi uyarmıştı, inmeseniz daha iyi diye.
Evet.
Ama biz dinlemedik, indik.
Neyse ki soğuk içeceği varmış.
Nabzı düzeltiyoruz. Özlem tabii sürerek çıktı.
Medeniyete.
Bacaklar güçlü, kaslar güçlü.
Evet.
Ben <laughs> arkadan ite ite bisikletlerimiz de dışarıda.
Yılların bisikletçisi olarak.
Şimdi şöyle bir gölgelik yer var. Burada biraz dinleniyoruz. İçeceklerimizi aldık. Serinliyoruz. Dönüşe geçeceğiz. Merkeze doğru. Medeniyete doğru.
Medeniyete.
<laughs> Evet, yol bitince hedeflediğimiz rotayı kısa kesmek zorunda kaldık. Aslında hedeflediğimiz kilometreyi yine yapacağız ama aslında bir O çizip başladığımız yere dönmeyi düşünüyorduk. Heyelan sebebiyle yollarda önlem alınıyor herhalde sezon başlamadan. O yüzden yolu kapatmışlar. Biz de geri dönmeye karar verdik. İnanılmaz bir kafa rüzgarı yedik dönüşte. Bu sebeple pek çekim yapamadım. Özlem de kafa rüzgarının ne demek olduğunu anlamış oldu. İlk defa tanışıyor. İnanılmaz bir rüzgarla mücadele ederek merkeze doğru sürüyoruz şimdi. Biraz da acıktık tabii. Güzel bir yer bulup yemek yiyeceğiz. Sonra da otele geçip büyük bir ihtimalle dinleniriz. Keyifli şimdilik. Güzel bir sürüş oldu. Devam ediyoruz. Hala rüzgar kafadan vurmaya, bizi yıpratmaya da devam ediyor bu arada.
Günün yorgunluğunu şimdi otelin restoranında bir tatlı kahveyle atıyoruz arkadaşlar. Akşamüstü yemekten sonra odaya çekildik. Yani 2-3 saat uyumuşuz. Bugün rüzgar bayağı bir yordu bizi. Gördüğünüz gibi kahvelerimizi söyledik. Ben double espresso söyledim. Özlem de filtre kahve. İlk gün nasıldı?
Güzeldi. Ya aslında çok güzeldi de son anda rüzgar bayağı bir mahvetti. Yordu.
Biraz...
Kendim ettim, kendim buldum.
<laughs> Bunu sen istedin.
<laughs> Ama evet, bayağı bir sersemledim ama yine de çok güzeldi.
Bu şaşalı hayatı. Güzeldi.
Rüzgar olmasa daha iyiydi.
Yarın devam edeceğiz mi tura yoksa deniz keyfi mi?
Hayırlısı be gülüm.
<laughs> Bakalım. Bugün bisiklete çıkmadık. Çünkü deniz o kadar güzel ki bisikleti iptal edip otelin plajında takılmayı tercih ettik. Biraz denize girdik sabahtan. Şimdi bir öğle yemeği yiyeceğiz. Yürüyüşümüzü yaptık kahvaltımızdan sonra. Yürüyüş de keyifliydi. Mümkün olduğunca bütün imkanları, bütün aktiviteleri değerlendirmeye çalışıyoruz. Yürüyüş, yüzme, bisiklet tabii ki her zaman. Keyifli bir Kos tatili oluyor.
Güzel bir akşam sürüşü için çıktık bugün. Dün yaklaşık 30 kilometrelik bol rampalı bir sürüş yaptık. Rampadan ziyade ciddi bir rüzgar yedik. Rüzgar bizi bir epey dövdü. O yüzden bugün biraz yorgun kalktığımız için sabah sürüş yapmama kararı aldık. Onun yerine ne yaptık? Denize girdik, yüzdük. Sabah yürüyüş yaptık. Otelimizde biraz vakit geçirdik. Çok keyifli bir gündü. Ama tabii dayanamadık. Yine bisikletlerimizi aldık. Akşamüstü sürüşü için çıktık. Zaten otelimiz merkeze çok yakın. 600-700 metre mesafede. Şimdi böyle çok bir rotamız olmadan bir akşamüstü sürüşü yapıyoruz Özlem'le birlikte. Özlem de arkadan beni takip ediyor.
Kos seyahatimizin 3. gününe başladık. 3. ve son günü. Otelden çıkışımızı yaptık. Şimdi Hipokrat ağacını ve Hipokrat anıtını ziyaret ediyoruz. Buraya geldiğiniz zaman görülebilecek yerlerden bir tanesi arkadaşlar. Akşam 5'te de feribotumuz var. Tekrar Bodrum'a geçeceğiz. Oradan da aracımızı alıp evimizin yolunu tutacağız. Keyifli bir seyahat oldu. Hem bisiklet sürdük, hem tatil yaptık, hem denize girdik, hem yürüyüş yaptık. Kos'a geldiğinizde siz de burada güzel bisiklet yollarını kullanabilirsiniz. Bu da böyle bir turdu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip etmeyi, abone olmayı ve bir yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.